Cinsel sağlık hakkında doğru bilgiye ulaşmak bazen zor olabiliyor, özellikle de hassas konular söz konusu olduğunda. Anal seks, hem merak edilen hem de üzerine birçok yanlış bilginin yayıldığı bir konudur. Peki, anal seks hakkında doğru bildiğiniz şeyler aslında yanlış olabilir mi? Bugünkü videomuzda, anal seks ile ilgili en çok bilinen yanlışları ve bu konuda bilimsel olarak doğru olan gerçekleri konuşacağız. Konuyu derinlemesine ele alacak ve sağlıklı bir yaklaşım geliştirmek için gereken bilgileri sizinle paylaşacağız. Eğer bu konuda zihninizde soru işaretleri varsa, bu video tam size göre. Videoyu sonuna kadar izleyerek merak ettiğiniz her şeyi öğrenebilir, sağlıklı ve bilinçli bir bakış açısı geliştirebilirsiniz. Öncelikle şunu belirtmek gerekiyor. Anal seks, toplumda oldukça tartışmalı bir konu olduğu için, etrafında birçok mit ve yanlış bilgi bulunmaktadır. İnsanlar genellikle bu konuda ya konuşmaktan çekiniyor ya da eksik bilgilerle hareket ediyor. Ancak, bu gibi konularda doğru bilgiye sahip olmak, bireylerin hem fiziksel hem de duygusal sağlığını koruması için son derece önemlidir. Bu yüzden, önce yanlış bilinenlerden başlayarak doğru bilgileri ortaya koyacağız. Anal seks ile ilgili en yaygın yanlış inanışlardan biri, bunun tamamen sağlıksız olduğu yönündedir. Oysa bu, doğrudan doğruya doğru değildir. Anal seks, uygun koşullarda ve doğru bir şekilde yapıldığında, fiziksel olarak zarar verici bir durum değildir. Ancak, burada en önemli nokta hijyen ve hazırlıktır. Anal bölge, vajinal bölge gibi kendini temizleyen bir yapıya sahip değildir ve bu nedenle ekstra özen gerektirir. Uygun temizlik yapılmadan ve doğru bir kayganlaştırıcı kullanılmadan gerçekleştirilen anal ilişki, çeşitli sağlık sorunlarına yol açabilir. Özellikle mikro yırtılmalar ve enfeksiyon riski açısından dikkatli olunması gerekir. Bir diğer yaygın yanılgı ise anal seksin sadece bir tarafın keyif alabileceği bir durum olduğudur. Bu yanlış bir inanıştır. Çünkü cinsellik, her zaman iki tarafın da rızası ve memnuniyeti üzerine kuruludur. Doğru bir iletişim ve karşılıklı anlayışla, her iki taraf için de keyifli bir deneyim haline gelebilir. Ancak, bu noktada en önemli şey, her iki tarafın da bu konuda açık ve dürüst bir şekilde konuşmasıdır. Hiçbir birey, rızası olmadan böyle bir duruma zorlanmamalıdır. Anal seksin normal olmadığına dair bir başka yanlış inanış da bulunmaktadır. Cinsellik, kişisel tercihlere dayalı bir deneyimdir ve normal ya da anormal gibi kategorilere ayrılmamalıdır. Eğer iki taraf da bu konuda hemfikirse ve doğru bilgiye sahipse, anal seksin sağlıklı bir cinsel ilişkinin parçası olabileceğini bilmek önemlidir. Ancak, toplumsal tabular ve baskılar nedeniyle birçok kişi bu konuda utanma ya da suçluluk hissedebilmektedir. Bu tür duyguların üstesinden gelmek için, konu hakkında doğru bilgi edinmek ve güvenilir kaynaklardan destek almak önemlidir.
Hijyen konusuna geri dönersek, anal seks sırasında dikkat edilmesi gereken birkaç önemli nokta bulunmaktadır. Öncelikle, bu tür bir ilişki öncesinde anal bölgenin temizliğine özen göstermek gerekir. Ayrıca, kesinlikle lateks bir kondom kullanılması önerilir. Çünkü anal bölge, vajinal bölgeye kıyasla daha hassas bir yapıya sahiptir ve mikro yırtılmalara karşı daha savunmasızdır. Bu nedenle, enfeksiyon riskini azaltmak için kondom kullanımı önemlidir. Ayrıca, su bazlı bir kayganlaştırıcı kullanmak, hem ilişki sırasında konforu artıracak hem de olası yaralanma riskini azaltacaktır. Bir başka yanlış bilgi de, anal seyin cinsel yolla bulaşan hastalıklara yol açmadığıdır. Bu kesinlikle yanlıştır. Anal bölge, cinsel yolla bulaşan hastalıkların, CYP, geçişine karşı daha savunmasız bir bölgedir. Bu yüzden kondom kullanımı ve düzenli sağlık kontrolleri, anal seks sırasında da büyük önem taşır. Bu konuda özellikle dikkatli olmak, hem sizin hem de partnerinizin sağlığını koruyacaktır. Psikolojik açıdan da anal ile ilgili doğru bir tutum geliştirmek önemlidir. Pek çok kişi, bu konuda utanma ya da çekinme hissi yaşayabilir. Bu oldukça normal bir durumdur. Çünkü toplumda bu konu üzerine konuşmak genellikle tabu olarak görülmektedir. Ancak, partnerler arasında açık bir iletişim ve karşılıklı anlayış, bu tür duyguları hafifletebilir. Anal seks, yalnızca fiziksel bir eylem değil, aynı zamanda duygusal bir bağın da bir parçası olabilir. Bu yüzden, partnerinizle bu konuda açık bir şekilde konuşmaktan çekinmeyin ve her iki tarafın da rızasına öncelik verin. Son olarak, anal seyin herhangi bir sağlık problemine neden olup olmayacağı konusunda da net bilgiler sunmak gerekiyor. Eğer doğru bir şekilde yapılırsa ve gerekli önlemler alınırsa, anal seyin fiziksel sağlığa ciddi bir zarar verme riski düşüktür. Ancak, anal bölgenin hassas bir yapıya sahip olduğu unutulmamalıdır. Herhangi bir rahatsızlık ya da ağrı hissedildiğinde, ilişkiye hemen son verilmesi ve gerekirse bir sağlık uzmanına danışılması önemlidir. Bu videoda anal seks ile ilgili yanlış bilinenleri ve doğruları ele aldık. Eğer konu hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın ki bu video yalnızca bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kendi sağlığınız ve güvenliğiniz için her zaman bir uzmana danışmalısınız. Sağlıklı ve mutlu bir cinsel yaşam dileriz.